Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yazma var. Renkleri de çok uyumlu arkadaşlar. İşte modelimiz böyle güzel bir model arkadaşlar. 3 renk kullandım bu modelimize. Altına da yeşil, çiçekleri de bu renkler çok güzel uymuş. Hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle ben ara zülafalarını yaptım. Hemen 3 tane daha zülafamızı yapalım. 1 2 3. 3 tane ara zülafalarımızı da yaptık. Tekrar zülafalarımızın içine dönüyoruz. 1 2 3. zülafanın içine atıyorum. Hemen içine küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve pırpırın içine geri dönüyoruz. Ve aynı pırpırın içine küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, böyle tekrar aşağı iniyorum aynı zülafanın içine. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aynı yere tekrar bir küçük pırpırımızı daha yapıyoruz. Bu şekilde böyle ilerliyoruz arkadaşlar. 5 tane yapana kadar. Bir tane daha yapıyoruz. Evet, 5 tanesini yaptık. Tekrar içine 2 tane sinek kanadını yapacağım. Bir tane daha yapıyoruz.
Evet, böyle arkadaşlar. Ben hemen diğer renk ipimi alayım. Evet arkadaşlar, ben diğer renk ipimi aldım ve baştaki pırpırın içine atıyorum. Tekrar diğerine atıyorum. Arayı biraz boşluk bırakıyorum. Bol bırakıyorum. İçine 15 tane pırpırımızı bırakıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar pırpırların üzerinden zülafa yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Evet, böyle arkadaşlar üzerinden geçtik. Tekrar bu yeşil yaprağımızın içine atıyoruz, sabitliyoruz böyle. Tekrar baştaki zürafanın içine atıyoruz, iyice sıkıyoruz. Tekrar diğerine atıyoruz. Zürafamızı biraz bol bırakıyoruz. Tekrar zürafanın içine geri dönüyoruz. İçine 3 tane pırpırımızı yapıyoruz.
Evet, böyle tekrar diğer zürafanın içine atıyoruz. Ve tekrar diğerine ve zürafamızın içine atıyoruz. Bir tane zürafa da arada bırakıyoruz arkadaşlar. 1 2 3. Burada da pırpırlarımızı yaptık ve diğer zürafalarımızın içine atıyoruz. 1 2. Tekrar diğerini atıyoruz. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamlayıp geleceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, ben modelimizi bitirdim. Modelimiz böyle arkadaşlar. Çok güzel bir modeldir. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.